Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fortnite oynuyoruz. Ee, az önce video çektim, yapamadık. Ee, ikimiz de muzu aldık. Tüm muzun her şeyini giydik.
Aynen.
Takım olarak.
Muzaf sert skinle.
Çok tatlı bir skin.
Aynen, bunun sekizinci sezonda çıplak hali vardı.
<laughs>
<laughs>
Çok tatlı.
Yani o şekilde değil. Anladınız siz.
<laughs> Nereye?
<laughs> Tamam, neyse neyse. Hadi nereye atlayalım?
Köpek balığı olsun.
Yat. Yata hiç adam gelmeyecek söyleyeyim.
Yat mı? Yata gidemeyeceğiz ki. iki metre falan. Gidemeyiz.
Yer altına gidelim abi. Yok ya gideriz ama yer altına gidelim.
Tamam, yer altına gidelim. Bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar ve de benim kanalımdan e, ismini söyleyebilir miyim kendi kanalımın?
Söyle.
Arkadaşlar Yağız, Yağız'dan onayı aldık. Arkadaşlar Kral Memo kanalından K harfi var. E, şey ha, amblemi K harfi, büyük K ve de mavi renk. Arkadaşlar o kanalda yarın saat on beş Haziran, yani o, aynen on beş Haziran akşam dokuz, e, dokuzda yeni bir e, büroya bir event gelecek. Bildiğiniz üzere belki bilmiyorsunuzdur. Yine de söyleyeyim dedim.
Bu arada
Arkadaşlar o kanalda Yağız da olacak ve de canlı yayın açacağız arkadaşlar. Sizi de bekleyeceğiz. Yani canlı yayınımızı izlemeye istiyorsanız yani canlı yayınımızı izleyin lütfen. İstediğiniz yorumu canlı yayında yazabilirsiniz katıldığınızda. Yorumlar kapalı olmayacak.
aynen.
Yorumlar açık olacak. Hem de yorumlarımız görünecek.
Bu arada buradan YouTube'a sesleniyorum.
Yani yorumlarınız. Yağız da olacak.
Buradan YouTube'a sesleniyorum. Ben yorumlara izin veriyorum. Kapatıyorsunuz. Yine izin veriyorum. Kapatıyorsunuz. Sonunda artık o şeyi yaptım. Lütfen benim yorumlarımı kapamayın.
<laughs> Benim de bazıları kapanıyor.
Tamam, bu bildirim.
Nedense.
Onu açabilirsin. Ee, aşağıda linkini bulabilirsiniz kanalın. Eğer üşeniyor ederseniz.
Arkadaşlar ben link bırakamıyorum. Kendi videolarım da var. Çünkü yani ondan sonra hemen yeni bir video çektiğim için zamanım olmuyor açıklama yazmaya.
Abi bu ne ya?
Abi sen neredesin? Sen niye oraya geldin ya? Ben şimdi İzbandut'u öldürüyorum.
Oo. Nasıl?
O bak burada ağır taarruz falan var.
Arkadaşlar eğer e, sezon güzel olursa inceleme gelecektir. Hemen gelecek.
Aynen. on yedi Haziran'da zaten yeni sezon geliyor Yağız ve arkadaşlar.
Güzel bir şey. Ah!
Oh. Yan.
Yağız çok iyi. Bekle Yağız. Aynı anda dalalım mı yoksa birimiz...
Zaten geberteceğiz onu.
Burada burada.
Tamam. Gel onu paslaşalım mı?
Sen onu al. Ben de şuradaki fedaiyi alacağım.
Tamam, bunu geberttim. Ben sana vereceğim şimdi onu. O silahını.
Neyi? Sen al ya abi. Ben met mitralyöz kullanmıyorum. Ama hadi gel.
Poyraz hep ister de sen istemiyorsun bunu. Ee, muz olacağım arkadaşlar.
Abi Poyraz niye oynamıyor?
Hı? On
Abi dört tane fedai aldım. Hadi.
Tamam, okuttum. Bu arada arkadaşlar
Abi drop'u bana sal. Mitralyöz falan senin olsun.
tamam.
Ya da hemen.
Drop'u açınca çok mutlu oluyorsun.
Açıl. İki chest'le bir drop benim. Oha.
Oha!
Tactical.
O ne lan?
Sence şeyi alalım mı? Gidip.
Bir tane daha çıktı mı? Ee, ne alayım? Bunu alalım.
Mırmır'a gidip alalım mı?
Gel alalım. Mırmır da senin olsun.
Abi mırmır senin olsun. Ha. Okey, benim zaten şu an hiç yok.
Ya abi yarım saat
Bırak abicim. Ben yaparım oğlum. Bırak sen.
yarım saatte ip açılıyor vallahi.
Hop.
Şuradan efsane bir şey çıkabilir. O yüzden ben gideceğim. Merak etmeyin. Kızarsınız.
Abi o kadar gıcık ki.
Ya çıkmadı bak. Oo ya. Arkadaşlar muzu boşuna giymedik. Fedai olmayacağım tabii ki.
Gel abicim.
Biz muzu boşuna giymedik. Muz abiyi seviyoruz.
Abi çok fazla fedai aldık.
Muz abiyi istiyor musun?
Sen mi alırsın abi?
Al.
Ee, tamam sen al. A, sağ ol.
Muz abiyi
Abi beklesin abi. Ben hemen şunları bir doldurayım.
Muz abiyi sevdiğimiz için bu skin'i giydik ve ben fedai olamam. Bunu da buradan söylüyorum.
Bekle abicim, alacağım şunu da bir. Şurada da sniper mermisi vardı. Hadi gel gidelim.
Ah!
Oğlum. <laughs> Aa, ben de düştüm.
Nasıl? Oo.
Ee,
Biz düştük ya.
Öz abi fedailere bayağı daldık. Bekle. Burada da var. Ben herhalde bütün fedaileri aldım.
Görüntülü arıyorlar. Hadi bakalım. Kim yüzüyor ya?
Bekle oğlum.
Sen mi yüzüyorsun?
Of bekle.
Arkadaşlar sniper'lı fedailere sakın dalmayın çünkü sniper aimleri bayağı iyi.
Çok gıcık bir şey ya.
Bir tane video görmüştüm.
Abi dur abicim geldim. Hadi gel, let's go.
Mırmır değil mi?
Şeyi alalım o zaman. Hemen gidelim bak. Aynen sen de biliyorsun artık fa- fabrikasında.
Mırmır senin olsun.
İlk önce abi sen bir e, ben dur dediğimde dur, ona bir headshot sıkalım sniper'la.
Tamam. Bende vallahi sniper yok.
Ben sana mor ağır taarruz veririm. Bende var. Ya da Yağız işaretini çeksene.
Neden ki?
Neyse ya bir şey olmaz, hadi devam et.
Nasıl kaldıracağım? Ha, tamam. Değiştirdim. Tamam.
Tamam çok iyi devam. Şimdi bak. Ben dur dediğimde dur. Bekle. Ha, tamam birazcık gel.
Yukarıda, yukarıda fall damage.
Sağa git.
Ya.
Ben gördüm abicim şu bölümlerde.
Arkadaşlar masaya bayağı vurdum. Yani özür dilerim sizden. Çünkü fall damage yiyince hiç sevmiyorum fall damage yemeyi.
Senin pompalın var mı?
Pompalım yok.
Pompalın var mı Yağız?
Hayır yok.
Aa, gel ben sana medkit vereyim.
Ya ben fall damage yemekten arkadaşlar nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum fall damage'i.
Aldım ben tehlikeliyi.
Hayattaki en sevmediğim şey fall damage yemek bu oyunda. O yüzden
Bak tehlikenin önünde dans yapacağım.
o yüzden arkadaşlar geçen maçta da elimi vurmuştum böyle fall damage yediğim için. Fall damage yediğimde her zaman buraya bir tane vuracağım. Siz de anlayın artık. Ben de dans edeyim.
Tehlikenin yanında mırmır dans. <laughs>
Selam. Gel seni sorumlu. Hadi gel bunu paslaşalım.
Öldür oğlum öldür.
Aa. Paslaşalım diyecektim öldü.
Ha sen mi alacaktın?
Hayır paslaşalım.
Ya bence ikimize de eşsiz olsun. Böyle iyi.
Paslaşalım diyecektim.
Abi yalnız lootumuz bayağı iyi.
Bu arada
Win alma oranımız da bayağı yüksek. Yani ama şöyle bir şey var yani, bütün silahların çok iyi olup da noob, ol- noob da olabilirsin. Kötü silahların olup da pro da olabilirsin yani.
muz çok tatlı değil mi ya? Nereye gideceğiz?
Aynen abi muz çok havalı. Ben şu an bakıyorum ama şöyle parakende pazarına.
Muzun bir de iskelet hali var.
Parakende inelim mi?
İs iskelet hali var muzun bir de.
Evet var.
Hangisi daha iyi sence?
Ben, ben atladım.
Hangisi daha iyi sence? Arkadaşlar
Adam var mı? Ben bulamadım. Bence burası temiz.
aynen ya, buraya herkes atlıyor.
Aa, lama var.
Nerede? Ne çıktı ki?
İşte abi build falan çıkıyor abi, silah çıkmıyor.
ellilik de ben ellilik ellilik depoluyorum ben.
Abi ben, ben ellilik bıraktım ya bak. Buradan ellilik çıktı, gel hava. Yok mini iş.
<laughs> Bana da otuz tane çıktı.
Nedense miniye yirmi beşlik demek çok gıcık bir şey.
Evet. O ne var ya orada?
Arkadaşlar ben size uzun zamandır klavye ve mouse'dan oyun videosu atacaktım ama arkadaşlar kaç kere denedim. Aslında bu benim kanalım değil, ben ne diyorum ya. İşte benim kanalımda atacaktım ama olmadı. Yani eğimsizim.
Ne?
Tabii kla klavye ve mouse'da eğimsizim. Birazcık geliştirmeye çalışıyorum.
Bırak.
Sonra yeniden atacağım.
Ha, gel.
Ya da Yağız, bu benim son olacak.
Tamam.
Şu, şu minibüsten de bir şeyler çıkar kesin.
Arkadaşlar dur ya, annem arıyor.
Şu var, şu var, şu var. Pompalı kullanıyor musun?
Hı?
Pompalı kullanıyor musun?
Yok, kullanmıyorum.
Abi mermi varsa verebilir misin?
Mermim varsa neyin, hangi mermi istiyorsun?
Snipe e, şey şey e, pompalı. Hop olmadı.
Al yirmi dört tane.
Bayağı zor ya şunu yapmak.
Ya, üf, Instagram bildirim.
Of dur olmadı. Tamam sağ ol. Çok teşekkürler Yağız.
Arkadaşlar yayına lütfen gelin. Bu videoyu ne zaman atarım?
Sonra
Ya on dört Haziran'da çekiyoruz videoyu. Yani yarın on beş Haziran oluyor.
aynen.
Eğer yarın falan attıysam özür diliyorum.
Arkadaşlar canlı yayında açamazsam normal e, yayın açacağım. Yani normal video açacağım.
Aynen.
Böyle eventten beş dakika sonra falan e, yollayacağım onu.
Event mükemmel olacağı benziyor. Ben öyle düşünüyorum.
Evet arkadaşlar.
Mükemmel bir event göreceğiz.
Gel Yağız gidelim. Alana gidelim.
Galiba biz arkadaşlar, ben süreyim istersen.
Sen mi sürersin ben mi?
Ben
Okey.
eventin çok güzel olacak.
Az benim kumandamın şu ma e, mavi olan çarpı bölümü X yani şey oldu.
Ne?
O kadar çok yumuşadı ki.
Aynen.
Zıplaya zıplaya Fortnite'da.
<laughs> Şu en tepe bura. Oyunun en yüksek yeri bura mı? Ya da fiyat.
Aynen. Şu an oyunun en tepe, en yüksek yeri burası.
Fena. Aa! Adam mı o ya? Ha, Deadpool'un pantolonuymuş.
Adam değil abi, ben de baktım. Hayır aşağı atladım.
Aa, ölmedin.
Oha. <laughs> Aa burada ellilik var.
Bende kit yok ya. Ah be. Kitim olsaydı.
Abi. Neyse abi biz yeni helikoptere binelim.
Yeni helikopter derken.
Yenisi daha iyi oluyor.
Oha! Aa tamam, şey zannettim ya.
Ne oldu?
Şey çıktı.
Zaten bu benim son maçım Yağız.
Neydi adı? Tamam biliyorum.
Yok, bundan bir yere gitmiyorlarmış.
Hop.
Ya daha doğrusu gidilmiyor.
Oo, burada bir sürü ellilik var. El, bir sürü diyorum. Bir, bir sürü mini diyecektim, ondan da bir tane varmış. Bakın bunlar kırılanlar.
Abi burada drop var. Gel hadi hemen helikoptere bin gidelim.
Helikoptere gel. Nerede drop? Tamam.
Tamam sen o helikopterle git, ben de onunla gideyim.
Tamam, hem ikimiz e, adamları öldürürüz diye tahmin ediyorum. Durun burada.
Abi drop'u aldılar. Yok almadılar.
Abi ha! Ne oluyor lan? Şey sıkıştı.
Ne oluyor? Adam mı var?
Sıkıştı ya. Yo. Adam yok. Ya helikopterin canı gitti.
Yağız abi erken inme çünkü burada damage yersek bayağı bir kötü olur.
Aynen, burada demir şey
Zaten pompalı çıkarsa senindir. Sana mermi veririm.
Çünkü bende pompalı yok. Sarı bir şey çıktı.
Tabanca çıktı.
Abi tabanca olur mu ya?
Gel geri gidelim mi?
Tabanca çıktı.
İstediğin bir şey var mı? Bir tane medkit'im var.
Yok Met.
Boş yer istiyorsan medkit'ini sal. Benim bir tane var. Hepsini tutuyorum.
Yok bende hiç, benim güzel şeylerim var. Lootum var ya.
Şurada efsanevi chest var.
Nerede?
Yok değilmiş. Yok yok açtım da değilmiş.
Hı. Gel.
Gel bence helikopterle gidelim.
Abi helikopterin canı bildiğin yanıyor yani. Bence onu
Abi onu patlat. O helikopteri patlat.
Pum.
Ah.
Bum.
Bir on kişi kala metal build'ine geç.
Tamam öyle yapıyorum. Aa, hayır.
Bekle Yağız, ben süreyim mi?
Hayır. Tamam sen sür. Al bakalım. Helikopteri. Arkadaşlar böyle komik videoları, dört kişi muz almış. Adam öldürüyorlar pickaxe'le. Bayağı komik oluyor yani.
Arkadaşlar on iki kişi kalmış. Onu da söyleyeyim. Şu burada birisi olabilir bu köprüde.
O köprüye bir gelsene. Heh, tamam, Deadpool'un görevini açtık. Tamam oldu. Bu ne görevi lan?
Birisi bize sıkıyor.
Kim attı? Kim sıkıyor bakayım bir. Arkadaşlar on kişi kaldı.
Bekle ben de göremedim ama helikoptere sıktı.
Ben ciddileşme zamanı geldi. on kişi var. Hadi be win be.
Bak yine sıktı.
Şurada gördüm. Şurada.
Nerede? Bekle abicim bekle.
yirmi bir tamam.
Bekle abicim onu.
Ben hiçbir sıkamam.
Oha aldım.
Oha. Ah ha.
Hop hop.
Hop hop hop. seksen iki. Oha. Bayağı vurdum. seksen iki vurdum. Bir vuruş.
Arkadan da geliyor abicim.
Hayır ya.
Abim dikkat et. Abim.
Abi ya adam beni Close efsane.
Ya. Neyse abi bunu yolla ha.
Aynen.
Güzel de.
Aynen güzel güzel bir videoydu arkadaşlar. Daha fazla bu tür videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada yineden bir duyuru, yarın ay yarın yani on beş Haziran'da yayına gelirseniz mutlu olurum.
Aynen yani yarın değil mi de on beş Haziran.
on beş Haziran'da gelirseniz mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.